Ay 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 şu balonlara bak. Rengarenk bir sürü.
Babam aldı.
Öyle mi? Keşke benim de babam olsa da bana da balon alsa.
Ya Gülsüm yenge ben sana balon alırım. Baba balon parası verir misin?
Veririm tabii oğlum.
<laughs> Kıyamadı yengesine, görüyor musun Mahir abi? Nasıl geçti doğum günü, eğlendiniz mi?
Çok güzeldi. Babam da geldi.
Meral nerede Gülsüm?
Gitti.
Aa, e bekleyeceğim demişti.
Vallahi çardakta oturuyordu. Ben de bir çay koyayım götüreyim dedim. Baktım gitmiş.
Allah Allah, nasıl ben konuşurum? Hı.
Doğru banyoya hadi. Hadi biz geçtik.
Tamam.
Koş koş.
Şey Nergis, sen benden bir müştemilata gelsene canım iki dakika.
Neden, ne oldu?
Doğum günün ya, sana ufak bir sürprizim var.
Ne gerek vardı Gülsüm abla ya?
Kız ne gerek vardı, olur mu? Bir tanecik yeğenimsin sen benim.
Baba bana bir sürü balon bağlasak uçar mıyım?
Olmaz oğlum, onun havası yetmez.
Ama ben bunu televizyonda görüyordum. Böyle balonlarla uçuyorlardı.
Oğlum o başka balon. Ben seni götüreceğim ona, uçacaksın merak etme.
Gerçekten götürür müsün? Cemal abi bak babam bana bir sürü balon almış. Biliyor musun bugün ablamın doğum günü. Babam bize hediye de almış. Böyle puzzle kocaman dev gibi.
Abartma oğlum, tamam.
E baba kocaman olmuyor mu birleştirince?
Oluyor oluyor evet.
Sen de çok eğlendin galiba.
Evet çok ama çok eğlendim. Cemal abi keşke sen de olsaydın ya. Vallahi kaçırdın eğlenceyi.
Keşke.
Hadi banyoya koş koş hadi banyoya. Ya baba olmak dünyanın en iyi şeyi gibi bir şey.
Öyle. Öyle. Uğur da seni çok seviyor.
Evet çok şanslıyım. Ben gideyim de üstünü başını ıslatmasın.
Ya çok güzel. Tam istediğim gibi.
Anne bak ben sana dedim. Gençler yarım parmak eldiven seviyor.
Sen mi ördün bunu?
Aa, T ne zaman? Bir gün kızım olursa kullanır diye. Yani sana kısmetmiş. Sen de benim kızım sayılırsın artık.
Canım yengem benim.
Oh canım.
Ama ben kıskanıyorum. <laughs> Ben senin doğum günün olduğunu bilseydim neler neler yapardım. Babaannem uy kuzum benim.
Doğru diyor. Helin Hanım'ı aratmazdı anne vallahi.
Düşünmen yeter güzel babaannem. İyi ki benim ailemsiniz. İyi ki varsınız.
İyi ki Rusya'dan döndüğünüzde burada kaldınız. Ben de sizi böyle misler gibi öpüp kokluyorum. Uy kuzum uy.
Gülsüm.
He.
Ana, sizin ocakta yemek falan yok mu ya? Ha? Bak sonra fırça yiyorsunuz Nedret Hanım'dan ha.
Ben onların altını hep kıstım. Sen karışma Fikret.
Ben de bunları bir anneme göstereyim. O da çok sever böyle şeyleri.
Hadi göster babaannem.
Görüşürüz.
Çok yakıştı ha.
İyice inanmışlar öyle olduklarına. Te Allah'ım ya.
Nergis. Nergis. Kızım doğum günün kutlu olsun.
Bana kızım deme artık. İsmim yerine böyle seslenince babam olmuyorsun.
Babacığım yapma böyle lütfen.
Sen benim babam değilsin, anla artık. Ya sana ne diyeceğim? Mahir abiden babalık dersi alsana sen. İşte bir adam ailesi yanında nasıl durur? Çocuklarını nasıl korur? Nasıl şefkatli sevgiyle sarılır onlara? Bırakıp gitmez. Vallahi bak, Ahmet için söylüyorum yani. Bari ona iyi babalık et. Ders al benim babamdan.
Maşallah hepiniz hayran kalmışsınız Mahir'e.
Evet. Çünkü çok güzel bir baba o. Sen onun tırnağı bile olamazsın.
Nergis. Bak anlamadan dinlemeden konuşma. Ben geldim senin doğum gününe.
Nasıl geldin ya? Yalan söyleme.
Nergis. Ne oluyor?
Asiye bak sana da söylüyorum. Ben oraya geldim. Bana son dakikada iş çıkarttılar. Ahmet'le Helin'i bir yere bırakmam gerekti.
Tamam işte. Yine öbür çocuğunu seçmişsin, beni değil.
Ama üzülme. Çünkü ben de Mahir babamı seçtim. Daha çok seviyorum onu senden. Gelmediğin için de hiç üzülmedim.
Asiye. Ya ne mahirmiş arkadaş? Bir de babalık dersi alacakmışım. Kızım öyle söylüyor.
Kızım. Şimdi de benim kızım oldu.
Asiye bak vallahi billahi ben sözümü tutmaya çalıştım. Ya geldim oraya bir baktım. Oğlum da kızım da o adama sarılmışlar.
Bence sen bir daha Nergis'e söz filan verme.
Bir dinler misin beni? Bir dinler misin beni? Ben o şekilde görünce gelemedim yanınıza.
Nergis'e bir daha söz filan verme. Tutamıyorsun çünkü. Ben de, ben de salaklık. Söylemeyecektim kıza, boş yere ümitlendi.
Asiye ben hediyesini bile aldım. Daha seninle konuşmadan önce ben hediyesini bile aldım.
Ne yapayım? Götür geri ver.
Nasıl? Götür geri.